Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan bir günlük Bitcoin değerlendirmesiyle karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden her zaman yaptığım gibi kripto para piyasa değeriyle anlatımıma başlıyorum. Kripto para piyasa değerimizin halen daha 1.5 trilyonun üstünde olduğunu görüyoruz. Dünden bugüne %2,5'luk bir artış söz konusu. Bu paranın 951 milyar dolarlık kısmının ise Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de de görünen o ki bu ivmede fiyat yukarı yönlü devam ederse, dün de bahsetmiştim, 53.000 54.000 aralığına fiyat geldiğinde muhtemelen Bitcoin tarihinde ilk defa 1 trilyon doların üstüne piyasa değeri anlamında çıkacağız gibi gözüküyor. Şu anda toplam kripto para piyasa değerini şirketlerle mukayese ettiğimizde arkadaşlar an itibariyle Google'ın üstünde olduğumuzu görüyoruz. Google'ın piyasa değerinin 1.4 trilyon. Onun hemen altında Tencent var. 900 milyon dolar olduğunu görüyoruz. Hemen üstümüzde Amazon var 1.6 trilyon dolar ile. Önümüzdeki süreçte boğa rallisi yukarı yönlü devam ederse, altcoin'lere para akışı da Bitcoin'le beraber devam ederse muhtemelen bu boğa rallisinin sonuna gelmeden önce belki de Amazon'un da Microsoft'un da üstünde olma şansımız olabilir. Bakalım önümüzdeki günler bunu bize gösterecek. Şöyle bir soruyla bitmiş bu bilgilendirme Coin98 Analisis tarafından kripto Apple'ı bu sene geçebilecek mi acaba diye bakalım, biz de gerçekten merak ediyoruz. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza gelince buradaki ikili dibin çok net bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Bugünkü Bitcoin'in 50.000 seviyesini kırmasıyla beraber dominansın tekrardan arttığını görüyoruz. Ekstrem bir artış yok arkadaşlar. Bu da açıkçası aynı 40.000 seviyelerinde çok daha kuvvetli Tesla'nın haberiyle çok daha kuvvetli bir artış olmuştu dominansta. Tabii ki daha günün kapanmasına 13 saatten uzun bir süre var ama ona rağmen burada altcoin'lerin bu dominans artışına rağmen açıkçası şahsen benim beklentimin aksineydi. Altcoin'ler son derece kuvvetli durmuştu. Dolayısıyla şu anda da bu dominans artışında çok sürpriz şeyler olmadığı müddetçe Bitcoin 50.000 doların üstünde kaldığı müddetçe 40.000 dolarda gördüğümüz gibi altcoin'lerde pozitif yönde bir hareketlilik görme ihtimalimiz güncel gelişmeler açısından daha muhtemel gibi gözüküyor. Ama an itibariyle bu alanın üstünde, yani %62 ile %62.75 alanının üstünde dominansın günlük mum kapatmasıyla bu alan kendini teyit edecek. Dominansta ekstrem böyle dimdik mumlar görmediğimiz müddetçe de muhtemelen önümüzdeki günlerde gördüğümüz gibi altcoin'lerde de hareketlilikler devam edecek. Bitcoin fiyatında bundan bahsedeceğim ama tabii ki altcoin hareketlerinde kısa vadede Bitcoin tablosunda göreceğiniz üzere Bitcoin'in birazcık yataya girmesi gerekecek gibi gözüküyor. Şu anda altcoin'lerle alakalı sağlam olduklarına dair en önemli göstergenin ise Total 2 tablosu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Her şeye rağmen Total 2 tablosunda 3 gün önce ve 4 gün önce satışlar görsek de halen daha bir paralel konsolidasyon var. Bu da bize şu anda altcoin'lerden paranın çıkmadığını gösteriyor. Aynı 40.000 seviyelerini kırdığımızda da aynı şeyi görmüştük. Dolayısıyla altcoin'ler oldukça kuvvetli duruyor arkadaşlar. Burada Bozok'un dominansla alakalı değerlendirmelerini tekrardan hatırlatmak istiyorum sizlere. Çünkü dominans tarafında onun değerlendirmelerine çok önem veriyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Dünkü dominans değerlendirmemizde şu tweetinden bahsetmiştik. Dün attığı tweetinden. Dominans bu seviyelerde fena sıkıştı. Ne 61 altında kalabiliyor ne 62 üstüne çıkabiliyor diye. Burada yönü BTC belirleyecek. Buna da teyit ettiğimizi söylemiştik. BTC yükselirse dominans yükselir. En azından altcoin'ler baskılanır. Şu anda an itibariyle biraz baskı var altcoin'lerin üzerinde gördüğünüz üzere. Pek değer kaybetmez. Sonra da yükselişe devam eder. Sonra da dediği yer arkadaşlar muhtemelen fiyat tablosuna da göstereceğim üzere Bitcoin şimdi hareketini yapacak. Muhtemelen birazcık yataya döndüğünde kısa vadede tekrardan altcoin'lerde hareketlilik başlayacak. Ama Bitcoin düşerken dominans yükselirse bunu da 50.000 seviyelerindeki direncin altındayken konuşmuştuk. Yani oradan bir düzeltme görseydik o zaman altcoin'lerde çok daha zor, çok daha riskli bir süreç başlayacaktı gibi gözüküyor. Devam eden tweetinde de şu uyarıyı yapmış beklentisinin yanında Bozok. Altcoin'lerde eski zirve seviyelerine bir atak olacaktır. Genelleme yapmıyorum tabii ki, yani her altcoin'de olacak diye bir şey yok diyor. Sonrasında ciddi bir düşüş olma ihtimali artacak. Burası oldukça önemli. Yani bu yaşadığımız şeyin çok uzun vadeli altcoin'ler açısından çok uzun vadeli bir şey olmadığını hatırlatıyor bize. Kısa vadede bu yükselişleri değerlendirmek gerektiğini söylüyor. Son yükselişle birlikte eldeki altcoin'leri çıkıp nakitte uzunca bir süre beklemeyi düşünüyorum. Yani piyasada riskin halen daha devam ettiğini bizlere hatırlatıyor. Birkaç haftadır sürekli anlattığımız şekilde arkadaşlar bunu da hatırlatmış olalım. Gelelim Ethereum değerlendirmemize. Ethereum Bitcoin paritesinde değişen bir şey yok. Buradaki paralel konsolidasyondan sonra aşağı yönlü hareketin daha muhtemel olduğunu konuşmuştuk. Yani yatırımcıların altcoin'lerini doğrudan Bitcoin'e çevirme eğiliminde olduğunu bizlere gösteren bir şey. Altcoin'ler kuvvetli diyoruz. Altcoin'ler genel olarak şu anda dolar bazında kuvvetli. Yani insanlar satıp dolara dönmüyorlar ama Bitcoin bazında çok da kuvvetli oldukları söylenemez. Nitekim dominans artışıyla beraber burada da düşüş görmemiz son derece muhtemel. Burada izleyeceğimiz destek 33.783 seviyesi olacak. Ethereum dolar paritesinde ise tam tersi bir durum var. Ethereum Bitcoin'de düşüş varken Ethereum dolar Paritesi Total 2 tablosunda da baz aldığımız üzere ve genel olarak altların kuvvetini temsil etmesi adına da arkadaşlar şuradaki yükselen trendimizden 2 gün önce desteğini bulduktan sonra halen daha yukarı yönlü hareketine kısa vadede devam ediyor. Buradaki beklentimizde de değişen bir şey yok. 1868-1834 seviyesinin üstünde 4 saatlik mum kapattığında birinci teyit, günlük mum kapattığında ikinci teyit olacaktır. Ondan sonraki hedefimiz zaten Ethereum'da zirve seviyemizi 1420'lerin üstüne çıktığımızdan beri konuştuğumuz teknik hedef olan 2280-2219 alanına doğru yolculuğun devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda Ethereum'da da bir karar aşamasında olduğumuzu söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra şimdi Bitcoin tekniğimize geliyoruz. Bitcoin tekniğinde kısa vadeli değerlendirmemizde dün hatırlarsanız arkadaşlar üstümüzdeki önceki tepe noktaları olan ki 49.000'e denk geliyordu ve onun hemen üstündeki Fibonacci seviyelerine bağlı aynı zamanda psikolojik bir eşik olan 50.000'in bizim karşılaşacağımız ilk kısa vadeli direnç olduğunu konuşmuştuk. Şu kırmızı dikdörtgen alanın. Dün bunun altında 4 saatlik mum kapanması durumunda satışlar hızlanırsa aşağıda trend hattımızı izleyeceğimizi söylemiştik. Trend hattımızı tam olarak denemedik. Birazcık üstünden destek bulduk ama hatırlarsanız şunu da söylemiştik. Bu yükselen trend hattını yitirmediğimiz müddetçe onun altını da Fibonacci Golden Pocket'in desteklediğinde konuşmuştuk. Bu yükselen trendi yitirmediğimiz müddetçe fiyat eğer bu alana sıkışırsa yukarı kırma ihtimalinin aşağıya kırma ihtimalinden daha yüksek olduğunu düşündüğümü de sizlere söylemiştim. An itibariyle bu teknik öngörümüzün gerçekleştiğini görüyoruz. An itibariyle kırdık. 4 saatlik mumumuzu 51.235 seviyesinde kapattık. Şu anda da yukarı yönlü hareketimiz devam ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu anda burada ilk izleyeceğimiz destek 50.000 ve 49.000 seviyesi olacak. Yalnız şunu hatırlatmak istiyorum ki burası da çok kritik bir direnç olduğu için arkadaşlar üstünde şu anda 4 saatlik mum kapattık. Evet, birinci teyidimizi aldık ama günlük kapanışı da 50.000 üstünde yapmamızla beraber alanı tam olarak teyit etmiş olacağız. Dolayısıyla günlük kapanışa kadar kesinlikle burayı kırdık demek için erken, onu da hatırlatmış olayım. Yukarıda ise arkadaşlar yani bu 50.000'in üstünde günlük mum kapatmamız durumunda ise yukarıda nereleri izleyeceğiz? Haftalıkta birkaç kere farklı farklı vesilelerle anlattık arkadaşlar. Fibonacci seviyelerinden zaten 20.000'i kırdığımızdan beri destek alıyoruz. Şu anda şu 2019'daki tepeden 2020'deki dibe retracement çektiğimizde kullandığımız alanların bittiğini görüyoruz. Dolayısıyla 2017'deki tepeden 2018'deki dibe çektiğimizdeki alanlarda üstümüzde şu anda 3.618 seviyesi var. O da 63.246 seviyelerine denk geliyor. Teknik anlamda 50.000'in üstünde günlük mum kapatmamız durumunda 63.206 246 seviyesine kadar Fibonacci anlamında baktığımızda bir teknik direncimizin olmadığını görüyoruz. Aynı zamanda bu 63.000 ile 65.000 aralığını teyit etmemizi sağlayan 2011'den gelen de bir trend hattımız var biliyorsunuz. O da bu hafta denememiz durumunda hemen hemen arkadaşlar işte 63.000 65.000 seviyelerine denk geliyor. Dolayısıyla burası da teknik bir direnç olarak konuşabileceğimiz bir yer aynı zamanda. Gelelim şimdi son olarak desteklerimize, günlük bazda buraya bakalım. Günlük bazda buraya bakalım. Şu logaritmayı kapatalım. Şu anda 50.000 seviyemiz, altımızdaki desteğimiz 50.000 49.000 seviyesi. Burayı yitirmemiz durumunda, yani bugün beklediğimizin aksine satışlar gelmesi durumunda yine altımızdaki şu yükselen trend ilk izleyeceğimiz destek olacak. O da bugün denememiz durumunda hemen hemen 47.900 48.000 seviyelerine denk geliyor. 48.000'in altına düşmediğimiz müddetçe satışların hızlanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. 50.000'in üstünde bugünlük mumu kapatmamız durumunda ise yukarı yönlü hareketimizin devam edeceğine inanmaya devam ediyorum. Onu da söylemiş olayım. Teknik anlamda konuşabileceklerim bunlar. Bugün arkadaşlar CME vadeliler tablosunda şöyle bir rekor kırılmış. Şöyle ki Bitcoin tarihinde ilk defa, yani Bitcoin tarihinde derken CME vadelilerde Bitcoin'in fiyatlandığı tarihten bu yana ilk defa bir günde 5 milyar dolarlık bir işlem yaşanmış. CME vadelilerde biliyorsunuz kurumların pozisyon aldığı vadeliler, burada 5 milyar dolarlık günlük işlem yaşanmış şu vakte kadar arkadaşlar. Bu da oldukça ekstrem bir seviye. Bugün Twitter'dan sizlerle retweet ederek paylaştığım üzere Coinbase Premium diye de bir on-chain indikatörümüz var. Coinbase genelde kurumların alım yaptığı borsa olduğu için sonradan da bu borsadan Bitcoin'lerini çektikleri için dikkate aldığımız bir yer. Burası bize spot alımın çok kuvvetli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla Coinbase Premium yükseldiği zaman bu spot alımların kuvvetli olduğunu, fiyatın yukarı yönlü devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu bize gösteren bir indikatör.
Bu da şu anda hareketin yukarı yönlü devam edeceğine dair bir teyit veriyor bize on-chain anlamda. Glassnode'un paylaştığı bir veri var, yine bir temel veri arkadaşlar. 20 bini Bitcoin kırdığından beridir sürekli cüzdanındaki Bitcoin'lerin değerinin 1 milyon ve üstünde olan cüzdan sayısında artışlar olduğunu görüyoruz ki an itibariyle tabii ki yeni zirveler denediğimizde bu cüzdanların adetinin de arttığını görüyoruz. Şurada 20 binden beridir ne kadar parabolik bir yükseliş var bu cüzdanların adetinde gördüğünüz üzere. Gelelim haberler bölümünde. Crypto Potato'nun bir haberi var arkadaşlar. Birkaç gündür aslına bakarsanız Tesla'nın haberinden bu yana sürekli farklı farklı vesilelerle Microsoft'un da bu alana girip girmeyeceği konuşuluyor. Apple'ın girip girmeyeceği konuşuluyor. Microsoft tarafından resmi bir açıklama geldi. Şu anki CEO'ları Brad Smith'in açıklamalarına göre yakın zamanda Microsoft'un böyle bir planı olmadığını söylemiş. Eğer olursa bunu kamuya açık bir şekilde siz bizlerle paylaşacaklarını da söylemiş. Dolayısıyla bu dedikodunun da sonu gelmiş oluyor. Bitcoin fiyat volatilitesinin Amerikan Merkez Bankası'nın politikalarını etkileyemeyeceğine dair St. Louis Fed Başkanı'nın bir açıklaması var. 50 yıldır altındaki fiyat volatilitesinin kendi politikalarını etkilemediğini söylemiş. Dolayısıyla Bitcoin'in de etkilemeyeceğini söylemiş. Bana göre asıl ifade şu arkadaşlar, asıl Bitcoin'le alakalı düşüncelerini ortaya koyan ifade şu. Kendisi şöyle söylemiş. Özellikle yeni dövizlerde, yeni para birimlerinde yeni ortaya çıkan para birimleri aslına bakarsanız dövizlerdeki rekabeti arttıran bir şey. Ama ne olursa olsun dolar bu rekabette her zaman galip gelecektir demiş. Bakalım önümüzdeki zamanlar gösterecek. Kanada'dan ikinci Bitcoin ETF ile alakalı, yani borsa yatırım fonu ile alakalı bir onay haberi geldi. Evil Funds grubun ETF'ini de Kanada resmi makamlarının kabul ettiğine dair bir haber var. Bu fon Kanada'da şu şekilde listelenecekmiş. EBIT isimli bir fon olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son olarak videomu açıklarken Celil'in bir tweetiyle karşılaştım. Celil'i mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Blockchain konusunda, özellikle dünyada Bitcoin ile alakalı gelişmeler konusunda gerçekten oldukça titiz çalışan bir arkadaşımız arkadaşlar. Ben oldukça faydalanıyorum kendisinden. Mutlaka ve mutlaka sizlere de tavsiye ediyorum. Tam videomu hazırlarken ondan bir haber geldi. Hakkını teslim etmek adına doğrudan onun paylaştığı şekliyle sizle paylaşıyorum. Kanada'dan arka arkaya gelen Bitcoin ETF haberleri gelirken New York Digital Investment Group SEC'ye Bitcoin ETF'i için başvurdu. Daha önce SEC'ye defalarca farklı farklı şirketler başvurmuştu. En popülerleri de VanEck'ti bildiğiniz üzere. Şu anda New York Digital Investment Group'ta Amerika'da SEC'ye ETF için başvurmuş. Bakalım sonuç ne olacak? Olumlu olması biraz daha düşük ihtimal ama onu da söylemiş olayım. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geleyim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.